Bir duygu düşünceyi, iş oluş hareketi, bir olay ve bilgiyi cümleyle belirtirim. Cümleye ben her zaman büyük harfle başlarım. Küçüktür geri kalan bütün arkadaşlarım. Ama torpili vardır bazı kelimelerin. Başa büyük harf konur özel isimlerimin. Cümlelerin sonunda sıralı sayılarda, takvim ve kısaltmada noktayı kullanırım. Soru anlamı varsa kurduğum bir cümlede sonunu getiririm soru işaretiyle. Korktum, ürktüm, kızdımsa, çok heyecan yaptımsa sona ünlem koyarım birini çağırdımsa. Eş görevli sözcükler yan yana dizilirler, aralarına virgül koymasam üzülürler. Özel ad ile eki karıştırılır belki, kesme işaretiyle ayırırım tabii ki. Bazen satır sonuna sığmaz bütün sözcükler, yetişirim kısa çizgi heceye göre böler. Daha neler var neler bizim işaretlerden, başka zamana kalsın şimdilik bunlar yeter.